Merhaba. Evet. Bakın görüyor musunuz? Fasulyelerim oldu. Güz geldi. Artık onlar yani o zaman herkesinki olmuş, toplamış. Kimsenin tarlasında yok. Ben bunları geç diktiğim için oldular. Dediğim gibi arkadaşlar söylemiştim yani kurak, çok kurak gitti. Bunları o kadar kurakta yere dikmiştim ki böyle görseniz hiç toprağa gazma vurulmuyordu. Ha böyle kupkuruydu. Aynen bu şekilde toprak. Şimdi bak dağılıyor güzel. Böyle işte sonradan bu kadar oldular gene. Allah'a bin şükür. Allah'ıma çok şükür. Yani sonuçta tarla boş kalmadı. Bak görüyor musun? Bu düştü yere. Düşünce çubuk şey oldu, kurudu. Çubuk çürüktü demek ki. Bak kaç parçaya da bölünmüş. Görüyor musun? Böyle üç parçaya bölünmüş. Evet. Kurusu tazesi. Bak görüyor musun? Taze fasulye. Çok güzel. İşte. Böyle. Çok güzel. Burada mesela şey yapmaz hani pas vurmuyor fasulye. <laughs> Şunun güzelliğine bakın. Maşallah. Hey maşallah. Hiç pas vurmuyor. Tertemiz fasulyeler. Etrafta çünkü ağaç yok. Arsin'de, eşimin köyünde. Burada fasulyeler hep pas vurmuş. Böyle topladım, çoğu paslı. İşte böyle. Buradan öteye doğru. Hiç toplamadıydım onlardan arkadaşlar. İlk defa topluyorum. Az vermişler ama güzel. Eğer zamanında yağmur olsaydı, kurak olmasaydı şu çubuklar dökülüp kalacaktı. Yine vardı yani. Daha çok olacaktı bak. Mesela şunun gibi. Dipten yukarıya bu fasulye zaten böyle dipten yukarıya verir. Bunu tohumlarını gösterirken demiştim bu fasulye yani böyle çok iyi bir fasulye bu. Dibinden yukarı verir. Etli etli bir fasulye gördünüz. Böyle işte. Bak. Görüyor musunuz? İşte böyle.
Bak şu çubuklarım olamamış, görüyor musunuz? Çubuk, bu çubuklardan hiçbir şey toplamadım ben. Kupkuru onlar. Bunlar ki demek ki nem olan yerler. Bazılarını da birazcık yukarıda, şu yukarıdan demiştim ya, şuradan su geliyordu. Oradan su çekip azıcık ıslattıklarım böyle azıcık canlandı. Şu çubuğa bak mesela, ha, bunda hiçbir şey yok. O da aynı. Gene Allah'ım bin bereket versin. Kabaklar da sonradan büyümeye başladı. Ha, şimdiden sonra kabak verecekler de biz de göreceğiz. Görüyor musunuz? Bakın <laughs> şurada küçücük bir kabak. Bu ancak inek kabağı olur. Bunu ancak inek yer burada. Yoksa büyümez. İşte böyle. Gördüğünüz gibi verenler vermiş. Bak. Bunda da güzel var. Ya yerim ben senin balını, görüyor musun? O dediğim fasulye bu işte. Çok eski bir tohum. Bak bu da turşuluk fasulye. Çok güzel. Bunları şimdi bu kuruyanlarından yine tohum şey yapacağım, ayıracağım. Böyle. Yağmurlu gitti ya bakın. Yerim yerim balını ya. Çiçek açmış da. Fasulye verecek de. Bundan sonra biz de göreceğiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu şimdi koparacağım. Bu, bu kalsın bari. Bunca dursun, burada çiçek var onda. Bunları koparıp alacağım. Böyle çubukları filan koparacağım ya. Evet böyle. Bu da aynı. Evet. Gördüğünüz gibi bunda da çok güzel kurumuşlar. Ya yerim sizin balınızı. Sizi verene kurban olurum, verene. <laughs> İnsan kendi yaptığını böyle verdiğini görünce ne kadar mutlu oluyor arkadaşlar. Bayağı da eziyet çektiydim bunlara. Bilal abi. Dayımın oğlu diyordu ki, halamın kızı yağmur yağıyor, senin için seviniyorum. Senin oradaki verdiğin emeği diyor ben gördüm diyor. Öyle işte, sağ olsun, teşekkür ediyorum abime de. Böyle işte. Gelin bakalım, salatalık da dikmiştim bunları da son zamanlarda. Aha bak. İşte salatalık. Ben bunu yiyeyim şimdi. Bilirsiniz Tonton anneanne böyle yemeği sever. Sizi de bir iştahlatayım bakayım. Hmm. Güzelmiş. Çok güzel. Bunlar soğuk, sonradan dikmiştim buraya. Hı-hı. Doğaya karşı salatalık yiyorum. Hı-hı.
Evet. Haydi arkadaşlar, şu güzel fasulyelerimden size hoşça kalın diyorum. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ediyorum.